Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Başka bir açıdan baksaydın bana, anlardın belki de, bakışlar anlatırdı sana. Sevdanın yüreğimi nasıl yaktığını sen de anlarsın belki yana yana. Kolay gelir söylemek uzaktan bakanlara, gerek olmaz ki kulak arkası yapanlara, ateşin ortasında cayır cayır yananlara sapasağlam dur demek olur mu acaba? Vefa bir borçtur, taşımak gerekir. Sevda vefanın gerçek kardeşidir. Söylediklerim sözüme, dilime bir kelepçedir. Kilidi kalbinde, istediğin tarafa çevir.